Telefonda sabahlar Ama şimdi İHA yazıyor ya. Biz hani
Şu an video değil mi?
Oltaları kısa.
Hocam renk olmuş mu içindeki? Sanki tonu gibi oldu. Aynen. Şey hocam böyle şimdi diğerinde de var değil mi hocam? Var var hocam. İyi ama şurayı tam sıfırlamamız lazım. Sıfırlayabilecek misin? Elif Naz, sen de ben içeriği boyadım ya. Onun kenarları açık kalmış.
Açık sarıyı mı boyayacağız?
Yok hocam orası
Orayı ne yapalım arkadaşlar?
Tırnak beyaz. İçi açık sarı olmalı. Birazcık daha beyazla açıp girelim.
Hocam
Hocam aynı burun gibi hocam.
Etrafı şey koyu biraz.
Aynı burun gibi hocam o.
Aha, şurası gibi mi? Hayır hayır.
Geçişleri burun gibi.
Anladım.
Nereye arıyorsun? Git içeri. Geç içeri.
Güney sağ taraftakiler nasıl? Güzel mi?
Telefonumuzu çıkarttım.
Çocuklar genellikle hastanede bulunmaktan çok hoşnut olmazlar. Bunun birçok nedeni olabilir. Burada hastane ortamını biraz renklendirmek, fiziki çevreyi çocuklara ilgi çekici hale getirebilmek bizim bu projedeki hareket noktamızdı. Yapılan araştırmalar göstermiştir ki çocuklar hastane ortamında iletişim kurma, tedavi ve bakıma uyumda zorlanmaktadırlar. Biz çocuk hemşireleri bu noktada kimi zaman terapötik iletişimi, kimi zaman da bazı sanatsal faaliyetleri kullanabiliyoruz. Hastane ortamında fiziki çevrenin görsel uyaranlarla zenginleştirilmesi halinde çocuklar kendinden bir şeyler bulur ve sağlık ekibiyle çok daha kolay iletişim kurabilir. Bu fikrimizi hastane yönetimiyle paylaştığımızda kendileri çok olumlu karşıladılar ve bize destek oldular. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Öte yandan bu proje Nevşehir Hacı Bektaş Veli Üniversitesi Semra ve Vefa Küçük Sağlık Bilimleri Fakültesi Hemşirelik Bölümü öğrencilerinin topluma hizmet faaliyetlerinin bakımından da çok kıymetlidir. Öğrencilerimizin sosyal sorumluluk bilincinin oluşmasında ve proje bilincinin oluşmasına katkıda bulunmuştur. Daha çok çocukların ilgisini çekebilecek, işte hastanede örneğin damar yolu açılması, kan alınması gibi işlemler uygulanmaktadır. Dolayısıyla bu işlemler sırasında çocuğun dikkatini dağıtabilecek ve çocuğa hitap edebilecek, onlara tanıdık gelecek, kendi dünyalarında hissi verecek görselleri tercih etmeye çalışıyoruz. Bunları tercih ederken hastanedeki hemşire arkadaşlarımızdan ve diğer ekip arkadaşlarımızdan da görüş alıyoruz. Şu ana kadar yaklaşık 6 figür çalışmamız oldu. Kral Şakir ve işte Kral Şakir, Fil Necati, Canan, hani onların tanıdık olduğu karakterleri resmetmeye çalıştık. Çocuk röntgen alanında çalıştık. Çünkü burada eğer çocukların dikkatini dağıtamazsak biz, çocuklar ikinci kez röntgen çekilmesi gerekebiliyor. Bu noktada da çocuklar fazladan radyasyona maruz kalmış oluyorlar. Aldığımız geri bildirimler neticesinde gerek röntgen alanında çalışan arkadaşlarımızın geri dönütleri, gerekse ailelerden aldığımız geri dönütler neticesinde etkili olduğunu gördük. Çocukların dikkati dağılıyor ve işlem daha kısa sürede başarılı bir şekilde sonuçlanmış oluyor.